Evet arkadaşlar, merkezden çıkmak üzereyiz. Buranın hali ne? Üf. Kapatayım videoyu. Açalım bu kapıyı. Bir balkon çıktı karşımıza. Eşyaların arasında bir bisiklet görüyoruz. Kaç yıldır bu bisiklet burada? Sene iki bin on dörttü. O günden şimdiye bu bisiklet bu balkonda duruyor. Bisikletin e, lastiği anası babası ağlıyor. Dişlik iyi gibi, iyi gibi görünüyor. Pedal ne durumda? Çevirelim. Dönecek mi? Hayır. Zincir yağsız. Pedalın dönmesini engelliyor. Elcikler de yok. Ön fren kırık. Arka lastik dönüyor mu? Evet, dönüyor ama bazı yerlere takılıyor. Bu benim küçüklük bisikletim arkadaşlar. Bundan on yıl önce almıştım. üç tane kullandım. Ondan sonra çobanlığa gittim. dört yıl çobanlık yaptım. beş yılda kendi çobanlığımı yaptım. Sizin anlayacağınız yıllardır bu bisiklet balkonun içinde öyle duruyor. Ben çobanlığa giderken Mehmet de sekiz dokuz ay bir sene kullandı. Ön lastik iyi gibi dönüyor. Ön lastiğin, ön tekerleğin bir sorunu yok gibi. Şimdi arkadaşlar bu bisikleti tahmirata götürelim. Doktor tedavi etsin. Ön fren güzel sallanıyor. Şu an yolun kenarındayız. Az önce araba çağırdık. Birazdan taksi gelecek. Şu an olduğumuz yerde ana yol var. Burada servis geçiyor. Ama servis bisikleti içeriye almıyor. Ondan taksi çağırdık.
Şu an yavaşça ustanın yanına süzülüyoruz.
Kavat ucara. Rabe. Usta kavat mı? Evet arkadaşlar, şu an bir kafeye geçtik. Kafede oturuyoruz. Sessiz bir yer. Arkadaşlar, bisikleti ustaya teslim ettik. Bisikleti tamir edecekti. İki iç iki dış. Ondan sonra arka fren, vitesin halatları, yağlaması, ufak tefek ve bazı sorunları yapacakmış. İki saat sonra bakmaya gideceğiz. Şu an kafede oturuyoruz. Çok sessiz bir yer. İnsanların çok olduğu ve kalabalık ortamda duramıyorum. Böyle sessiz, sessiz yerleri daha çok seviyorum. Ondan böyle sessiz bir yere girdik. Şu an sessiz bir yerde oturuyoruz. İki saat sonra bisikleti, bisiklete bakmaya gideceğiz. Hava çok sıcak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki buçuk saat oldu. Bisiklete bakmaya gidelim. Tedavisi bitmiş mi? Şu an yavaşça ilerliyoruz. Egil bisiklet.
Usta kolay gelsin.
Müdür, bu senin bisikletini yapmadım. Çünkü bunun arka jantı iyi değil.
Neden?
Arka jantı yamuktur. O yüzden söktüm, dedim sen gel. Gösterelim şimdi.
Arkadaşlar tamirden çıkıyoruz. Pedala basalım. Çalıştım. Siyah bisikletle giriş yaptık. Kırmızıyla çıkış yaptık. Wow, bu bisiklet çok harika.
Şimdi on beş Temmuz meydana ineceğiz. Oradan biraz oturalım. Hava sıcak. Gölgede biraz dinleyelim. Ondan sonra nereye gideceğimizi düşünürüz.
Aman. Ne oluyor la? Bir tane de şurada yatıyor. Karşımız on beş Temmuz meydanı. Şimdi oraya geçelim. Hey! Kalk ayağa. Bebu. Rabe rabe.
Arkadaşlar, siyah bisikletimi tamirata götürürken usta kontrol etti. Bisikletin sorunlarını söylüyorum. Ee, her iki lastik, iki iç, iki lastik, ön fren, e, vites halatları ve koltuk. Bunların değiştirilmesi gerekiyormuş. Adam öyle dedi ve maliyeti de altı yüz T L'ydi. Hani adam hesap etti, dedi altı yüz T L. E, yap dedim. Oradan kafeye gittim. İki, iki buçuk saat oralarda dolaştık, dolandık. İki buçuk saat oralarda kaldık. Ondan sonra ustaya geri döndüm. Ve baktım ki adam e, diyor e, bisikletinin arka jantı yamuk. Bunu değiştirmeliyiz. Jantın fiyatı da iki yüz T L'ydi. Aslında adam dedi iki yüz yirmi T L, senin için iki yüz T L yaparım. Oradan altı yüz, burada da iki yüz, sekiz yüz ediyor. Ben de düşündüm, dedim bu bisiklete sekiz yüz T L vereceğime kendime yeni bir bisiklet alsam bence daha mantıklı. Ee, adamın yanında bir sürü satılık bisiklet vardı. Ondan bir tane aldım. Bu kırmızı olanı. Ve eski bisikletimi de, e, öyle bıraktım onu. E, yapmadık, onu tamir etmedik. Öyle bıraktık. Bu bisikleti arkadaşlar bisikletçiden bin T L'ye aldım. E, çok seri gidiyor. Güzel bisiklete benziyor. Bugün akşama kadar dolaşacağız, gezeceğiz. Hem güzel bir video çekeriz hem de bisikletin bir sorunu, bir sıkıntısı varsa akşama kadar muhtemelen kendini belli edecektir. Şimdi yokuştan iniyoruz.
Burası gerçekten çok güzel. Etrafımız ağaçlarla, ağaçlarla ve yeşillikle dolu. Burası güzel kokuyor. Evet, ilerliyoruz. Arkadaşlar burası Siirt Kızlar Tepesi. Etrafta kimse yok. Herkes nerede? Çalışanlar çalışıyordur. İşsiz olanlar da içeride muhtemelen oturup yatıyordur. Hava çok sıcak ya. Ondan kimse dışarıya çıkmak istemiyor. Millet galiba akşamları dışarıya çıkıyorlar. Ben akşamleyin buraya gelmedim. Bilmiyorum. Öyle tahmin ediyorum. Burası arkadaşlar insanların konser verdiği yer. Düğün ya da e, bazen sanatçılar geliyor burada şarkı söylüyorlar. Millet de burada böyle toplanıyorlar. Bu taşların, bu kaldırımların üzerinden oturup seyrediyor. Şimdi nereye gidelim?
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? İstikamet bilmiyorum ki. Neyse biz böyle ilerleyelim. Yolda düşünürüz.
Arkadaşlar şu an Güres Caddesi'nde Devlet Hastanesi'nin tarafına doğru iniyoruz. Azıcık yolumuz kaldı Siirt Devlet Hastanesi'ne varmaya. Birazdan sizlere Siirt Devlet Hastanesi'ni göstereceğim. Evet arkadaşlar, burası hastanenin girişi. Burası e, hastanenin e, avlusu diyebiliriz. Şu kırmızı yazı görülen apartmanda, apartman mı bu? Devlet Hastanesi. Ve arkadaşlar bu yol bu oradan.
Arkadaşlar, karşıdaki çocuklar bisikletin ayaklığı inmiş dediler. Ayakımla kaldırdım. Evet, yola devam.
Ve arkadaşlar vatandaşlar, insanlar, millet en çok Güres Caddesi'nde alışveriş yapıyor. Güres Caddesi'nin bir köşesi Siirt çevre yoluna iniyor ve diğer köşesi çarşı ortasına çıkıyor.
Oo, ne yapıyorsunuz burada? Bebekler. Çıçı. Kıçı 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 kıçı. Arkadaşlar gerçekten çarşı içinde ve çarşı ortasında çok fazla sayıda köpekler görüyoruz. Kıçı. Bu petrol yeni yapılmış muhtemelen. Daha önce oradan geçmiştim. Gözüm bu petrolü hiç görmemişti. Evet arkadaşlar, merkezden çıkmak üzereyiz.
Bir tane çöl yol buldum. Yola girdik. Dedim belki Nevala kasabaya gidiyordur. Yolu takip ediyoruz şu an. İleride kepçe ve kamyonlar görüyoruz. Muhtemelen yol yeni ve çalışma var.
Arkadaşlar bu gördüğünüz düz yol Siirt'in çevre yolu. Bu yolun yapılışı yanlış değilsem üç yıl sürdü çünkü bu yol yaparken biz bu yolun karşısındaydık. Çok derin vadiler vardı. Vadileri toprakla doldurana kadar çok uzun zaman aldı. Çok uzun sürdü gerçekten. Bu yolun yapılışı hiç kolay olmadı. Çünkü görüyorduk.
Ah, keçiler. Keçiler bizi bekliyordu. Arkadaşlar, şu an on beşe yakın keçi görüyoruz. Gerçekten doğayı çok kötü kirletmişler. Her taraf camla dolu. Baksana arkadaş ya. Buranın hali ne? Üf. Toprak içinde binlerce yıl cam kalsa da çürümez. Millet burayı ne hale getirmiş. Şuralar da aynı şekilde böyle yolun kenarı. Yolun kenarı hepsi cam. Baksanıza ya. Bisiklet de düşmüş. İnşallah bir yeri kırılmamıştır. Kaldıralım arkadaşlar. Ne ara düştün lan? Arkadaşlar, şu an Siirt'in çevre yolundayız. Buradan ilerleyecektik. Yalnız hava çok sıcak. Çok susadım. Su içmem gerekiyor. Şu ilerimizdeki Keşkol Mahallesi. Burası da Çakmak, e, düzeltiyorum, Kooperatif Mahallesi. Şurası Barden Otel. İleride market olacak. Oradan bir su alalım. Ve Barota'da biraz yeşillik alalım. Ondan sonra eve gideriz. Evet arkadaşlar. İleride sağdan gideceğiz. Şurası Barden Otel. Siirt'in en özel otellerden bir tanesi.
Yolun anası babası aklamış. Evet arkadaşlar. Barden Otel'e geçmek üzereyiz. Neredeydi la o bakkal? Bir tane market vardı buralarda. Kapatmış mı acaba? Nerede bu market? Neyse. Az daha ilerleyelim. İleride manav var. <laughs> Az daha çarpıyordum. Yavaş, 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 yavaş. Araba geliyor mu? Hayır. Çok yavaş. Ahaha. Nerede bu manav? Hı hı. Manavcı. Neyse arkadaşlar. M- manavcı ilerimizde olacak. Yavaş yavaş yavaş. Hop hop. Evet. Buradan karşıya geçeceğiz. Sağdan araba geliyor mu? Evet. Sağımızı solumuzu kontrol edelim.
Tamam. Şimdi serbest. Bir tane araba geliyor. Bir tane daha geliyor. Biz buradan gidelim. Heh. Oldu. Nerede bu manavcı? Susadım gerçekten arkadaşlar. Çok da susadım. Yarım saat önce susamıştım hala su içmedim. Market al market arıyorum. Nerede bu marketler? He. Az aş ha. Burada duralım. Nihayet bir marketten geldik. Aslında burası manavdı. Soğuk sular buradaymış. Alalım bir iki tane. Evet arkadaşlar. Su aldık. Bir tane kola aldık. Ondan sonra barut için maydanoz aldım. Şimdi eve gidiyoruz. Zor çıkıyor. Pedala basa basa çıkmıyor. Bunlar ne yapıyor? Yakaladım sizi. Kaçma. Aha. Kavga edecek sarıyla. Sarışımı neden öldürüyorsun? Dövme onu. Sarışım kendini yuvaya atladı. Kurtuldu. Evet arkadaşlar. Şu an bir durakta oturuyoruz. Bisiklet de burada. Burası Afet Evler Mahallesi. Okulun dibindeyiz galiba. Evet, burası okul.
Birazdan bu yokuştan ineceğiz. Yarım saat yolla eve varacağız. Hava gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Şişeyi bitirdim. Biraz dinleyelim burada. on beş dakika mola, ondan sonra aşağıya süzüleceğiz. Ne yapalım buna? Etrafta çöp tenekesi yok. Çöp tenekeleri göremiyoruz. Neyse. Şuraya bırakayım bunu. Çocuklar kolay gelsin. Hava sıcak mı? Hava sıcak mı?
Abi ne çekiyorsun?
Video çekiyorum.
Ne videosu? Adam. Ne videosu çekiyorsun bizim yanımıza ya? Ne videosu çekiyorsun?
Kapatayım videoyu.
Eh?
Ka-
Sokaktan beri böyle bisiklet sürüp video çekiyorsun.
ben beni nerede gördün?
Delirdin mi sen?
Başka?
Ben sınıfa gidiyordu, bir yere gitti. Şimdi bir yere gidiyorum ben.
Hangi okula gidiyorsun?
Bir, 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 bir! Kaç kere diyeceğim? Delirdin mi sen? Beraber.
Gidiyorum, bay bay.
Bye bye.
Pırt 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 pırt. Gel gel gel. Pırt pırt. Pırt pırt. Neden gelmiyorsun ki? Gel gel gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer kanala abone değilseniz videoya like ve kanala abone olmayı unutmayınız.